Beyler cümleten selamünaleyküm. Geçen videomuzda bu anaç dört yaşında kuşumuzu çekmiştik. Bugün de tekrar uçumunu çekiyoruz. dört yaşında beşinci uçumu, gökalp kuyruk. Akşam bu kuşumuz canlı yayında, erkek, bilginiz olsun. Bugün neler yapacak Allah'ın izniyle izleyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Ay maşallah. Aferin sana. Çok güzel taklalı bir şekilde kalktı. Evet dostlar. Şimdi kuşumuzu izleyeceğiz baba. Kuşları birazdan çıkaracağım. Ondan sonra izleyeceğiz. Şimdi gezimde bakın karşıda arkadaşlar. Karşıda da kartal geldi, gördün. Bundan hele sakındı.
Ha.
Sağ kısmında.
Aslında şu iki lira makası diye şey et de insin.
Bunlar da uçurduğumuzun nesillerinden damızlık olarak kullandığımız hayvanlar. Emektarlarımız. Yıldızlar. Bak geliyor. Gezme mezme yüksek uçum güzel, biliyor musun? Ufaktan ufaktan da kızmaya başlamış. Alan arkadaşımız buna bir güzel beş takacak. Ondan sonra bak bakalım tadından yeniyor mu? Daha ne yapacak? dört yaşında hayvan. Çatı etrafında uçma yok. Bak gezimi falan yüksek uçumu on numara. Anaç da bir hayvan. Kaç ağızda yavru aldık haddinden fazla. Severek beslediğimiz kuşlar kıymetli dostlar. Anlatmayla değil, canlı canlı. Diğer videoda da gördünüz. Karttığın hayvan on numara şeyler çıkarttı geçen gün. Daha ham yani. Beşinci uçumunda bugün izleyeceğiz nasip olursa. Tam daha omuzlara kanada tam basacak. O da ne diyorum, bir alan arkadaş bir on uçum daha verdi yani on numara bir hayvan olur yani. Bilginiz olsun.
En önemli nokta konu burada şu. Yatmıyor kuş. iki sene, üç sene, dört sene yatmıyor. Gezdi bak. Ta okulun, ta okul büyük bir anın ta o taraflara gitti bak. Geliyor geliyor. O gezer gezer gelir. Evet dostlar. Buraya geçtik şimdi. Aferin lan sana. Maşallah. Ha? Öyle durak bağlam da. Şimdi şuradan yakalayacağım. Öyle geçti. Maşallah bugün daha bir farklı arkadaşlar. Gerçekten ben kuşu takipliyorum. Bugün daha bir farklı maşallah. Bak karşıdan geliyor şimdi bak. Hadi oradan bir düş lan. Normalde bu aferin aferin sana aferin lan. Kameranın hızı yetişmiyor la kuşa. Beni döndürdü, kafam döndü en son. Dur bakalım şuradan şöyle bir görek. Öbür kuşlar orada mı? He. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin ha. Aldı bak, burada aldı la. Ay maşallah oğlum benim. Aferin lan sana. Ben de ufaktan şöyle bahçeye göstereyim. Bak şuralara bakın beyler. Kirazlarımız yeni yeni. Ay ulan. Konuşma yapıyorduk, yakalayamadık. Olsun. Bin maşallah. Buraya geçelim. Kuşun gelime gidim. Ha bak şimdi geliyor. Bak attı bak. Aferin sana. Aferin lan. Teline sakındı lan.
Abi kuşlar da mübarek ki buraya gelip duruyor. Oğlum hedefin içine geçin. Kış. Kış. Gidin oraya. La gidin hedefin içine gidin. Burada ne varsa buraya gelip duruyorlar ya. Allah Allah. Her yerde ot var. Özellikle buraya geliyorlar. Beyler kuş hedefte kayıp şu anda. Bak geliyor bak. Bak geliyor. Aferin lan sana. Aferin oğlum. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Bak yakalayamadık gene görüyor musun? Aferin lan sana. Ha? Yeter lan. Hay maşallah. dört yaşında gök akkuyruk erkek. Beyler. Aferin lan. Aferin lan sana. Daha bir yedi sekiz uçum daha verin bu kuşa. Harbi söylüyorum. İzleyin. İzleyin. Size ben görün diye tolerans tanıdım. Kim ne aldığını bilsin. Bak geldi. Aferin oğlum lan. Aferin lan sana. Yavaş. Aferin oğlum. dört yaşında. Gök akkuyruk erkek. Beşinci uçumu. Beşinci uçumu. Masada anlatmıyoruz baba. Canlı canlı. Canlı yerim. Akşam yayında. Akşam canlıya çıkacak bu kuş. YouTube'dayız. Hepinizi seviyorum. Ben emektarcıyım abi. Ben uçurucuyum. Bu kuşlar kanadı boşuna kesilmedi. Bu kuşların kanatları boşuna kesilmedi. Hep bunların. Ata kim? Ata bu. Çakmaklı erkek. Var mı alemde böyle bir? Hadi bir poz ver lan.
Şimdi kuş izleyelim. Hayvan ne yapsın? Aferin lan sana. Sen oğlum çayımı içittiriyorsun, keyfimi yaptırıyorsun. Dört yaşındasın lan. Senin, senin daha altların uçamıyor, oynayamıyor. Masada hep anlatılıp satılıyor. Senin attığın tırnak olamaz lan. O satılan kuşlar anlatmayla aferin lan sana. Aferin lan sana. Beşinci uçumu gökak kuyruk. Aferin lan oğlum sana. Aferin lan. Aferin lan sana. Aferin lan. Tabanını yerim lan. Bas. Aa! Aferin lan sana. Dört yaşında gökak kuyruk. Erkek. Hayır gelmesi tabanını. Her gelmesin. Aferin lan sana. Senin daha alt kademelerin daha kanat kuyruk değiştirmişler, böyle oyun yapamıyor lan. Kanı temiz, nesli temiz. Canınızı yerim yani. Gel oğlum. Gel oğlum. Kuş düşecek, kuş düşecek. Bak bugün nasıl oynadı? Yok lan yok, yemden yemden yediği yemden. Yemi çok verince.